Evet abi, yks 26'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım haller... <laughs> Lan elimi vurdum.
Kıyamam ben ona.
Umarım haller keyifler yerindedir, çalışmalar da gönlünüzce gidiyordur diyerek video başlamak istiyorum. Dostlar arayı biraz açtık. <laughs> Videolar gelmedi. Onun nedenlerinden bahsedeceğim şimdi. Onun haricinde de Aralık ayı için mükemmel bir plan hazırladım. Harbi böyle göreceksiniz, diyeceksiniz ki abi
Eğer buna doğru cevap
biz hani bu plana baktık, AYT'yi bitiririz olacaksınız inşallah. İşte AYT yetişmeyecek mi, işte başlamadım daha falan filan, onlar hakkında konuşacağız. Onun haricinde videolar niye gelmiyor <laughs> ondan bahsedeyim. Abi şimdi şu şekilde. Mesela ben yani video çok uğraştırmıyor açıkçası. Zaten vloglarda da ben ders çalışıyorum. Yani ekstra bir şey yapmıyorum. Ama şöyle bir sıkıntıya düşüyoruz. Biz hepinizle arkadaş gibiyiz. Mesela bizim 6000 abonemiz var. Ortalama işte böyle 2-3 videoda 1000 kişi yorum yazıyor diyelim. Hani ben bu 1000 yoruma da cevap veriyorum, <laughs> anladın mı? O yüzden hani 1000 tane düşünsenize, 1000 tane arkadaşınız var. Hani dersin başına oturabilir misiniz? Hani sizin yazdıklarınız, sizlerle konuşmak benim o kadar hoşuma gidiyor ki böyle ders çalışmaya yani böyle isteğim kalmıyor. O yüzden ben de şöyle bir 28 günlük <laughs> sosyal medya detoksu yaptım. İşe yaradığını düşünüyorum. Artık daha sağlıklı sahalardayız. Hani etkileşimlerimiz de düşmüştür dostlar. Naçizane sizlerden tekrardan bir like, bir yorum isteyeceğim. Asıl konumuz şu. AYT trenine geç kaldın diyenler ve benim yaptığım bu Aralık ayında AYT'ye başlama planı, hani benim kendimde şu an uyguladığım güncel planımdan bahsedeceğim. Şu şekilde abi, önce şunu söyleyeyim. Mesela AYT yok tren kaçtı, yok köprüden önceki son çıkış yetişmez falan. Abi bir sakin ol ya.
Hiç telaş yapma, sakin ol. Hiç telaş yapma.
Hani nereden biliyorsun? Mesela dünyanın bir yerinde bir spor var ve benim o spordan haberim yok. Ama ben o sporda çok yetenekliyim, tamam mı? Mesela ben o sporu yapmış olsam harbi dünyanın en iyilerinden olacağım ama benim o spordan haberim yok. Ben o spora başlamadan, o sporu hiç yapmadan hani dünyanın o en iyi noktalarına gelebilir miyim? Hayır. Şimdi bir YKS de böyle. Mesela diyelim adam fizikte çok yetenekli ama hiç AYT'ye başlamamış. Matematikte çok yetenekli, bilmiyor ama. Hani bunu başlamadan bilemez ki. O yüzden hani sürekli böyle yok işte Aralık geldi ben mezuna bırakacağım falan filan.
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman.
Abi yapmayın Allah aşkına. Ben de kıdemli bir mezun olarak hani o süreçleri yaşadık. Şöyle bir şey oluyor. Mesela Ocak ayı geliyor ya. Diyorsun ki ulan Aralık'ta başlasam ne olurdu acaba? İşte Şubat geliyor. Ulan Ocak'ta başlasam nasıl olurdu falan filan. Sürekli böyle bir döngüde olduğu için hani bir yerden başlamak lazım. O yüzden siz siz dostlar, siz siz olun. Ne? Bir tane havalı söz söyleyecek, onu da beceremiyorum. Siz siz olun. <laughs> Neydi o? Abi siz siz olun. Başlayın. Ya dediğim gibi başlamadıysanız da sorun yok abi yani bir şekilde bunlar olacak, bir şekilde yapacağız. Bunun haricinde bir de şu konu hakkında konuşmak istiyorum abi. Mesela YKS birincisi, tamam mı? Adam 9 sınıftan beri düzenli olarak çalışmış. Hani orada bize tavsiyeler veriyor, tamam. Kesinlikle söyledikleri doğru zaten, adam hani söyledikleri yanlış olsa o noktalara gelemezdi. Ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Hani o hiç 12. sınıfta o temeli olmadığından kaynaklanan <laughs> yanlışlarda bulunmamış ki.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Hani biz onunla aynı tarafta değiliz, onu anlatmaya çalışıyorum. Adam AYT'de bir soruya bakarken o TYT'de bilmediği molden dolayı hani kaybettiği soru yoktur diye düşünüyorum. Çünkü adam harbi hani düzenli olarak disiplinli bir şekilde çalışmış. Hani bu noktada bence öğrencilerin öğrencilere olan tavsiyeleri çok daha önemli oluyor. Mesela şöyle bir şey var ya, işte zengin fakirin halinden anlamaz gibi bir <laughs> nokta var ya. Bunun gibi bir şey. Mesela adam bilgi yönünden çok zengin. Hani biz o kadar bilmiyoruz ki yani <laughs> adam o bizim o noktamızda o açımızı anlayamaz ki.
Naçizane bu konu hakkında da birkaç bir şey söylemek istedim. Vlogsallarımız gelecek, canlı yayınlarımız devam edecek. Süreci topladık diye düşünüyorum. Gerisi su gibi akacak inşallah. Bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi çalışmasal bakış açısını da özlemiştik. Oradan bir plan program onları bir göstereyim. Sonrasında kapanışı yaparız. Şükür kavuşturan abi, sonunda çalışmasal bakış açımızdayız. Zaten el hareketlerimizden hatırlar. Abi harbi bir değişik oldu ya. Çünkü biliyorsunuz YouTube'a bu bakış açısıyla başlamıştık. Hani o yüzden bende çok özel bir yeri var bu açının. İzninizle bir tekrar giriş yapmak istiyorum.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Evet abi, yks 26'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım haller keyifler yerindedir. Çalışmalar da gönlünüzce gidiyordur diyerek videoya başlamak istiyorum. Dostlar şu şekilde Aralık ayı planlarımdan bahsedeceğim sizlere. Şimdi bak, ben biraz başladım. Başlamadan da sizlerle paylaşmak istemedim. Çünkü mesela planı programı uyguluyorsun. Tamam, ben buraya ayırdım da hani uygulanabilir bir plan. Mesela ben buraya günlük 10 saatlik bir program yapayım. Mesela nasıl uygulayacaksınız? Anladın mı? O yüzden hani ben ortalama böyle 5 saatlik bir program yazdım. 4-5 saatlik. Bak mesela şu 4 saatte bitmiş. Şu da 4'te bitmiş. Bugün 9 saat çalışmışım ama bu da ortalama 5 saatte falan bitmişti. Şimdi dostlar nasıl yaptım? Bak en üst sekme hangisi? Bura fizik sekmesi. Bura kimya sekmesi. Bura biyoloji. Burası da geometri sekmesi. Onun haricinde günlük işte matematikten de şuradan yine sizlere göstereceğim abi. Dedim ki bak Aralık ayında sıfırdan başlıyoruz bak, sıfırdan. Aralık ayında fizikten vektör, bağıl, Newton, bir boyutta sabit, atışlar, enerji, itme momentum, tork denge, ağırlık, kütle merkezleri. Bunlar bitecek abi, anladın mı? Kimyadan da şimdi okuyamazsınız diye <laughs> tekrardan şey yapıyorum, yazım biraz kötü. Modern atom periyot falan filan, gazlar, sıvı çözeltiler, kimyasal tepkime, enerji, hız, denge, asit baz, sonrasında çözünürlük dengesi ve kimya ve elektrik. Bu Aralık ayında bitecek bunlar. Bak görüyor musun ne kadar hani kapsamlı yerler. Matematikten de fonksiyon, polinom, ikinci dereceden denklemler dedik. Geometriden de ikizkenar, açıortay, benzerlik, bir de kenarortay demişiz dostlar. Şimdi dediğim gibi bak her şeyi baştan almışım. Anladın mı? Hani şöyle bir endişe de olmasın. Mesela sen bu kadar baştan almışsın yetişecek mi gibisinden. Bak şöyle ayırdım. AYT matematiğin tüm konuları yani ortalama şurada olsa 17. haftanın sonunda olsa Mart sonunda bitiyor ama Nisan sonunda bitecek şekilde 2 ay 2 ayda kalacak şekilde ayarladım. Şimdi dostlar bak fonksiyonu 2 hafta vermişim. Polinoma 2 hafta vermişim. İkinci dereceden denklem falan filan. Bak bunların hepsini şöyle bak türevi mesela 3 hafta, anladın mı? İntegrali 3 hafta. Onları vermişim. Yani dediğim gibi bu programda bir sıkıntı yok. O şekilde yine şuradan bak göstereyim. Matematiği bu şekilde ayarlamıştık. Geometriden de ayarladım. Bak gördüğünüz gibi bu da 23 hafta kadar sürüyor. Yani olması gereken yani Mart sonunda bitmesi için şuraya kadar bitmesi gerekiyordu. Ama olsun, Mart'tan Nisan, Nisan sonuna doğru böyle kaymış oluyor. Dediğim gibi yani programın işlerliği hakkında bir sıkıntımız olmadığını göstermek için onları göstereyim dedim. Sonrasında şöyle abi mesela 5 ve 6. gün demişiz. Bak Özcan Aykın buraya yapmış günleri. Gün gün. Gün gün yapmış, tamam, mesela 5. gün bu, 6. gün bu. Mesela ben bunların ikisini birleştirdim. Videoları bir de 2x'te izleme alışkanlığımız artık olması gerektiğini düşünüyorum. En azından 1.5x'te. Hani biraz daha hızlı ilerleyelim diye. Çünkü geç kalmışlık var bir tık. Hani öyle Geç kaldık olmayacak gibisinden bir şey değil de bir tık böyle geç kalmış olabiliriz. O yüzden hani sıkıntı olmasın, 1.5'ta X'te izleyelim, hızlıca yolumuza devam edelim. Sonrasında kimyadan daha mesela bu hocalardan devam etmiyor olabilirsiniz. Ama ortalama zaten diğer hoca Altuğ Güneş'ten falan filan devam ediyorsanız konunun ortalama yani aynı oluyor şeyler. Soru bankalarından da bir gün test ayırarak bu konuyu çözmüş oluyoruz. Bir de şöyle bir nokta var. Mesela programda şurada boşluklar da bıraktım. Hani öyle olmayınca mesela bir gün aksıyor ya abi. Direkt programı bırakıyoruz, hani olmuyor. O yüzden dediğim gibi boşluklarımızı da ihmal etmedim. Ferrum'dan da şu şekilde ilerliyorum abi. Mesela zaten hoca gün gün ayırmış. Birinci gün, ikinci gün diye. Bunu işte Ferrum'dan izlemezsiniz. İşte Görkem Şahin'den izlersiniz. Orada da yine bak ne yaparsın, tamam mı? Atom modelleri, kuantum, orbital. Bunu mesela kendi içinde ayırırsın, tamam mı? Ben bir aylık süreçte bak ne yapmışım. Bir aylık süreçte kimyayı nereye kadar geliyorum? Bu gösterdiğim kısımlar bitiyor. Yani siz de onu gün gün o videoların dakikalarını hesaplayarak gün gün ayırabilirsiniz. Dediğim gibi ben şöyle 4-5 günlük bir sürecini uyguladım. Yani programda işleyişinde bir sıkıntı yok. Onun haricinde şöyle geometriyi de göstereyim. Mesela ikizkenar videosunu bir günde bitiriyorum. Sonrasında 3 test ikizkenar 4, 5, 6 yapıyorum. Sonra eşkenar videosunu izliyorum. Onun 3 testini yapıyorum falan filan. O şekilde ilerliyoruz. Geri kalan vakitte de zaten dediğim gibi 5 saat. Hadi taş çatlasın 6 saatte bunlar bitsin. Geri kalan vakitte de hani matematik ve TYT'den kalan kısımlardan ilerliyorum. Biyolojide şu şekilde dostlar. Mesela 4 gün sinire verdim. Endokrine 4 gün vermişim. Sonrasında duyu organlarına 4 gün vermişim. Dediğim gibi bu hani 2 gün konu 2 gün test şeklinde ayırıyorum genelde. Zaten hangi hocadan izlerseniz izleyin ortalama aynı minimalde dakikalar olmuş oluyor. O yüzden bir sıkıntı olmayacaktır. Şöyle programı da geniş açıdan bir sizlere göstereyim. Hani anlamadığınız, okuyamadığınız, takıldığınız yer olursa Instagram'dan yazabilirsiniz dostlar. Yardımcı olurum program hazırlama konusunda. Programımız bu şekildeydi yani. Şimdi devam edelim. Plan programımız da bu şekildeydi dostlar. Şimdi şey düşünüyorum, hani söylemediğim bir şey var mı falan filan. Bu videolarda fark ettiyseniz eskiden şakalarımız daha çok oluyordu. Hani sosyal medya detoksu yaptığım için çok çok geri kaldım.
Çok altında.
O yüzden hani böyle eskinin şakalarını da şimdi gün yüzüne çıkarmak istemiyorum. Hani ekran süremizin düştüğü çok belli olmasın, rezil olmayalım hesabı. Dostlar dediğim gibi işte AYT treni kaçtı falan filan, onlara da kesinlikle inanmayın. Kıdemli mezun olarak tekrar tekrar söylüyorum. Hani hiçbir zaman geç değil, hiçbir zaman yapılamayacak bir şey yok. Hani bunları bilerek yolumuza devam edelim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.